Merhabalar Sayın Çömez, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar, iyi günler diliyorum.
Çok teşekkürler. Siz bu e, Mossad şüphelilerine ilişkin e, zannediyorum bizim bazı sorumlulukları yerine getirmediğimize devlet olarak e, ilişkin bazı tespitler yapıyorsunuz. Nedir bunlar?
Evet. Bakın bu mülteci politikası baştan sona yanlış. E, Türkiye'nin güney sınırları açıldı, on milyona yakın Suriyeli girdi. Türkiye'nin doğu sınırları açıldı, beş yüz bin Afganlı girdi ve bugün artık Türkiye güvensiz bir ülke haline geldi. Tabii bu on milyon Suriyelinin nasıl girdikleri, içlerinde kimleri barındırdıkları, ne tür tehlikeleri ve riskleri Türkiye'ye taşıdıkları önümüzdeki yıllarda daha da net ortaya çıkacak. Geçtiğimiz haftalarda Adalet Bakanı'na bir soru önergesi verdim. E, şu anda Türkiye'de cezaevlerinde bulunan göçmen ve mültecilerin sayısı ne kadar? Yani suç işlemiş, mahkum olmuş, hüküm giymiş ve cezaevine konmuş kaç tane mülteci var diye sordum. Gelen cevap korkunç. on bir bin beş yüz kişi. Bir daha söylüyorum. on bir bin beş yüz kişi şu anda Türkiye Cumhuriyeti cezaevinde bulunan mülteci sayısı. Peki halen suç işlemiş, yakalanmamış veya suç işleme potansiyeli olan kaç kişi var? on bin, yirmi bin, yüz bin bilmiyoruz bunları. Bu ağır bir tehdittir, büyük bir risktir. Öte yandan gelen kişilerin kime çalıştıkları, hakikaten savaştan mı kaçtıkları, birilerinin aparatı mı oldukları, bazı niyetlerle mi Türkiye'ye geldikleri bilinmiyor. Ben geçtiğimiz aylarda Sayın e, Sağlık Bakanı'na bir soru önergesi verdim. Dedim ki bakın şu anda Türkiye'de altı bin civarında sağlık çalışanı var, çalışan Suriyeli. Bunların hiçbirisinin güvenlik soruşturmalarını yapmadın. Bunların hiçbirisinin diplomalarını kontrol etmedin, savaş var dedin vesaire dedin. Hiçbirisini sınava sokmadın, Türkçe, İngilizce veya diğer e, medikal sınavlara sokmadın. Getirdin bunları.
Bunlar şimdi Say, Sayın Çömez, bunlar kesin bilgiler, öyle değil mi? Yani e, Sağlık Bakanlığı'na alınırken hiçbir şekilde güvenlik soruşturması yapılmadığını, eğitiminin kontrol edilmediğini, diplomalarının sorgulanmadığını ifade ediyorsunuz.
Kesin, bakın bu benim en iyi bildiğim konu. Remziye Hanım.
Çünkü ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bir güvenlik soruşturması geçirmek durumundayım.
Remziye Hanım bir kere daha söylüyorum izninizle.
Böyle bir göreve girmek için.
Bir kere daha söylüyorum Remziye Hanım, bakın benim İngiltere'de hekimlik diplomam var. Bunu alabilmek için inanılmaz aşamalardan geçtim. Dil sınavları, medikal sınavlar, yazılı sözlü, Türkiye'den, Sağlık Bakanlığı'ndan, Tabip Odası'ndan dünya kadar geçmişim didik didik edildi. İyi hal belgeleri vermek zorunda kaldım bu diplomayı alabilmek için İngiltere'den. Türkiye'ye gelen yabancıların, bir daha söylüyorum, Suriyelilerin hiçbirisi bu işleme tabi tutulmuyor. Bunu Sağlık Bakanı'nın yüzüne söyledim mecliste. Plan Bütçe Komisyonu'nda söyledim, soru önergesi verdim. Bir Allah'ın kulu, bir Allah'ın kulu bunun aksini iddia ediyorsa belgesiyle çıksın karşıma, sizin programlarınızda canlı olarak konuşmaya hazırım. Baştan sona yalan söylüyorlar.
Önüne gelen elini kolunu sallaya sallaya bu ülkeye geliyor. Uyduruk bir diploma. Diploma gerçek midir, değil midir? Öyle bir üniversite var mı yok mu? Umurlarında değil. Ellerinde bir kağıt parçası tutuşturuyorlar. Ben falanca okulu bitirdim, doktorum diyorlar. Bizimkiler de aa bizim Ecmain kardeşimiz gelmiş. Bilmem nereden efendim e, kardeşimiz bu ülkeye gelmiş. Kapılar açılıyor. Önce bunlara diploma veriliyor. Hiçbir soruşturma yok, hiçbir güvenlik soruşturması yok, hiçbir tıbbi, medikal, dil, hiçbir sınava sokulmuyor. Kapılar açılıyor. Önce vatandaş yapılıyor. Bir daha söylüyorum. Çalışanların hepsi vatandaş yapıldı. Bu net. Bunu çünkü Sağlık Bakanı kendisi söyledi. Benim dedi bakanlığımda Türk vatandaşı olmayan kimse çalışmıyor. Bu kendi ağzından çıkmış bir sözdür. Dolayısıyla bu altı bin kişiye vatandaşlık verildi. Ondan sonra da devlet memurluğu verildi. Remziye Hanım bakın bu ülkede on beş bin doktor mevcut düzene güvenmediği için, yavrularının geleceğinden korktuğu ve endişe ettiği için bu ülkeyi terk etti. on beş bin doktor bu ülkeyi terk etti. Bu ülkenin on binlerce asil evladı, ataları can vermiş, kan dökmüş, bu ülke için feda olmuş ve kendileri, aileleri vergi vererek bu ülkede okumuş on binlerce Türk evladı şu anda Sağlık Bakanlığı'nda atanmadı, atanamadı. Sen ne hakla Sağlık Bakanı bu yabancıları getirip bu ülkenin başına bela ediyorsun? Hiçbir sınava sokmadan, hiçbir belgesini incelemeden. Bakın eczacıların
Şimdi e, normal şartlarda bir e, yeterlilik sınavına girmesi gerekir, öyle değil mi?
yapmıyorlar. Hayır yapmıyorlar. Böyle bir sınav yok. Varsa getirsinler bana belgesini koysunlar. Bir yıldır bas bas bağırıyorum. Defalarca söyledim. Bir kere daha söylüyorum. Soru önergelerime cevap vermiyorlar. Ben bu soru önergelerini kendi adıma sormuyorum. Milletin bana verdiği yetkiyle millet adına soruyorum. Bana bir tane sınav örneği göstersinler. Yok. Elini kolunu sallaya sallaya gelip burada memur olup vatandaş oluyor bunlar.
Peki sizce gerçekten aralarında doktor olmayanlar da olabilir mi?
Bilemem. Benim bunları bilmem mümkün değil. Adam nereden nasıl bir diploma getirdi? Diploması doğru mu yanlış mı? Remziye Hanım doktor olsa bile bir şey ifade etmez. Türk kültürüne göre, bu ülkenin örf ve adetlerine göre bu kişinin doktorluk yapabilmesi lazım. Türkiye'nin müfredatına uygun bir eğitimden geçti mi? Sınavları doğru mu? Bir daha sınava girdi mi? Dil yeterliliği var mı? Benim kültürümü biliyor mu? Bunların hiçbirisi denetlenmeden bu adamlara alanlar açıldı, kapılar açıldı. Bakın bu ülkede Eczacılık Fakültesinden mezun olmuş eczacılarımızın yüzde otuzu işsiz. Bir daha söylüyorum, yüzde otuzu işsiz. Rakamlar çok net. Meclis kürsüsünden haykırdım bunları. İstanbul'da iki yüz tane Suriyeli eczacı var. Antep'teki eczacıların önemli bir kısmı Suriyeli. Hiçbirisi bir sınava girmediler. Bir tek sınava dahi girmeden önce vatandaşlık, ondan sonra da gittiler devlet memurluğu aldılar. Bu Allah'tan reva mı bu ülkenin asil evlatlarına? Ne hakla böyle bir şey yapıyorsun sen?
Peki siz, siz bu destekleyici ve teşvik edici tavrın sebebinin ne olduğunu düşünüyorsunuz?
Bakın burada çok net bir politika var. Bu hükümetin politikası. Şimdi Sağlık Bakanlığı'nda çalışan Mossad ajanına geleceğim. Onunla ilgili çok önemli şeyler paylaşacağım sizinle.
Evet.
Ama bu hükümetin ensar politikası, ensar muhacir anlayışı ve hükümetin tamamen Türkiye'yi Avrupa Birliği'nden alıp Orta Doğu bataklığına götürme politikasıdır. Müslüman kardeşler politikasıdır. Sabahtan akşama politikaları değişen ama özünde bir ensar muhacir kültürüyle hareket eden, Türkiye'nin ulusal birliğini ve bütünlüğünü hiçe sayan bir Erdoğan var bu ülkede. Temel, temel sebep budur. Bu ülkenin temel problemi budur. Bu insanlara kapılar sonuna kadar açıldı ve bu insanların hiçbir güvenlik soruşturması yapılmadan bu ülkenin başına bela edildi bunlar. otuz dört tane Mossad ajanı yakalanmış. Bir tanesi göbeğine kadar sakallı, Hatay'da cami cami dolaşıyor. Dolaştığı camilerde Arapça, Remziye Hanım, Arapça vaazlar veriyor. Bir Allah'ın kulu da burası Türkiye kardeşim. Sen ne hakla bu Arapça vaazları veriyorsun? Küfür mü ediyorsun? Hakaret mi ediyorsun? Terör propagandası mı yapıyorsun? Ayrımcılık mı yapıyorsun? Hiçbirisini sormadı. Bakın Diyanet İşleri Başkanlığı Cuma günleri yayınlanacak olan hutbeleri bile satır satır kendisi belirler. Bilmiyorum takip edenler var mı ama ben her hafta hangi Cuma hutbesi yayınlanacak diye takip ediyorum. Ve Erdoğan'ın politikalarına uygun Cuma hutbeleri veriliyor bu ülkede.
Evet.
Ve verilen Cuma hutbelerinin bir satır dışına çıkma şansı yok imamların. Bu adamlar nasıl oluyordu Hatay'da cami cami gezip ne propaganda yaptıkları belli değil. Yani bu devletin efendim emniyet birimleri, hükümet birimleri nerededir? Bunları niye kontrol etmez? Ve belli ki adam orada teker teker topladığı bilgileri Mossad'a götürmüş. Göbeğine kadar sakallı Filistinli sözüm ona. Şimdi gelelim Sağlık Bakanlığı'ndaki çalışan kişiye.
Evet, evet. Bura, burada apayrı dediğiniz gibi e, ayrıca vahim bir durum söz konusu burada.
Bu çok daha vahim bir durum. Bakın Fatih Sağlık Müdürlüğü'nde çalışan tam yirmi dört tane yabancı var. Ben isimlerini kendi sosyal medya hesabımdan yayınladım. İlgi duyan girer bakar. İsimlerini ben telaffuz etmekte zorlandım. yedi sene İmam Hatip'te okumuş, İmam Hatip'i dereceyle bitirmiş, Arapçaya hakim olan biri olarak söylüyorum. İsimlerini ben telaffuz etmekte zorlandım. Bu adamlar nasıl oldu da geldi burada devlet memuru olarak işe başladılar? Bu ülkenin asil çocukları, bakın on binlerce, on binlerce Türk genci atamayı bekliyor. Atama bekleyen sağlıkçılar, girin kıyamet gibi gencimiz şu anda bekliyor. Bunlara açılmayan kapılar bu mültecilere açıldı. Ne oldukları belli değil. Ve sadece Fatih Sağlık Müdürlüğü'nde yirmi dört tane var bunlardan. Tam yirmi dört tane. Hiçbirisi hiçbir sınava girmedi. Hiçbir denetimi yapılmadı. Diplomaları kontrol edilmedi. Güvenlik soruşturmaları yapılmadı. Getirdiler milletin başına bela ettiler. Şimdi gelelim bu Mossad ajanına. Bakın bu çok daha vahim. Mossad ajanının Suriyeli olduğu iddia edildi televizyonlarda. Araştırdım, peşine düştüm. Bu adam Suriyeli değil, Filistinli de değil. Nereli biliyor musunuz? Mısırlı. Bu adam Mısırlı. Şimdi soracağım Tayyip Erdoğan'a. Mısır'da savaş mı var?
Mısır'da katliam mı var? Bu adamı Mısır'dan aldın, nasıl getirdin sen Türkiye'ye? Nasıl soktun Sağlık Bakanlığı'na? Nasıl bu adamı aldın? En mahrem haliyle benim evlatlarımın, çocuğumun, çoluğumun, ailemin, efradımın en mahrem haliyle kendini emanet ettiği sağlık birimlerinde çalışan bir insan haline getirdin. Bakın, demokratik bir ülkede olsa, başka bir ülkede olsa bu Sağlık Bakanı ve ilgili ve yetkililer sokağa çıkamaz. Bu adam Mısırlı. Elini kolunu sallaya sallaya gelmiş, ne olduğu belli olmayan bir adam benim Sağlık Bakanlığımda işe başlamış. Türk gençleri sokakta dolaşırken.
Evet, olayın bir boyutu, bir boyutu bu.
Ama hiçbir şey yok.
Bir boyutuysa bu kişinin Mossad için çalışıyor olması.
Bakın ama bunun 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 bir sebebi var. Onu açıklamam lazım Remziye Hanım. Niye biliyor musunuz?
Hmm.
Bakın bu araştırılsın. Bunu hiçbir zaman istihbarat e, açık etmeyecek eminim. Ama peşine düşeceğim ben bunu. Bu araştırılsın. Bu adam Müslüman Kardeşler Örgütü üyesi. Mısır'dan başka türlü bu adamın gelip Türkiye'de görev alması mümkün değil. Müslüman Kardeşler Örgütü üyesi. Bu örgütün içerisine belli ki Mossad ajanlarını sokmuş. Hadi kardeşim sen git Türkiye'ye, orada istihbarat çalışmalarını yap demiş. Bu adam da gelmiş, Sağlık Bakanlığı'nın datalarına, verilerine ulaşacak imkana kavuşmuş. Teker teker Sağlık Bakanlığı'ndaki Filistinli ve Arap hastaların datalarını çıkartıyor, dokümanlarını çıkartıyor. Nereye gönderiyor biliyor musunuz? Almanya'daki, İngiltere'deki, Belçika'daki ve Fransa'daki kendi muhataplarına gönderiyor. Ya böyle bir devlet olur mu? Böyle bir millet olur mu? Biz nasıl istikbale güvenle yürüyeceğiz? Sağlık Bakanı artık bu ülkede bir güvenlik sorunudur. Bunu becerememiş, bu ajanı getirip Sağlık Bakanlığı'nın tam kalbine yerleştirmiş ve istihbari olarak bilgi toplamasını alan açmış bir bakan bu ülkede güvenlik problemidir. Bakın sesimin tonu yüksek çıkıyor çünkü riskleri görüyorum. Biliyorum neler olabileceğini. beş yüz bin tane e, Afganlı Afganistan'dan kalktı, sırtlarındaki metamfetamin çantalarıyla bu ülkeye geldiler. Bunların hepsi İngilizlerle, oradaki Amerikalılarla çalışmış eğitimli, donanımlı askerler. Bu ülkenin başına bela edildi. Şu anda çoban sürülerinin yüzde doksan beşinin başında çoban olarak koyun sürülerinin başında Afganlılar bulunuyor. Sahada, arazide, köy meralarında bu insanlar dolaşıyor. Ben bunları defalarca söyledim. Korkarım biz önümüzdeki sene sizinle başka programlar yapıyor olacağız. Uyarıyorum hükümeti. Kendinize gelin. Bu aymazlıktan vazgeçin. Bu politikalarla bu ülkenin istikbalini tehlikeye atıyorsunuz. Milletimi uyarıyorum. Demokratik yollardan hükümete karşı çıkın.
Evet.
Hükümetin bu uygulamalarına tavır koyun. Aksi halde bu çocuklarımız, bizim yavrularımız sokakta güvenli bir şekilde dolaşamayacaklar.
Evet, ne yazık ki biz, e, pek çok asayiş meselesinde de benzer bir tespiti yapmak durumunda kalıyoruz. Bu, ııı, göç meselesine bakışında iktidarın özellikle güvenlik ayağında, e, ciddi soru işaretleri ve eleştiriler yapılabilecek, e, noktalar var. Sizin de altını çizdiğiniz gibi.
Bir küçük şey daha ekleyebilir miyim? Yine bununla bağlantılı. Çok kısa bir şey daha eklemek istiyorum izninizle. Bakın geçtiğimiz günlerde Hatay sınırında otuz milyon liralık kaçak ilaç yakalandı.
Şimdi biz bu işin peşine düştük. Bu ilaçları kim reçete etti? Bu ilaçlar nereden verildi? Bu ilaçların arkasında kimler var? Sağlık Bakanlığı hiçbir açıklama yapmadı. Dedi ki bu e, efendim adli bir konudur. Bunu kalkın emniyete sorun, e, güvenlik birimlerine sorun. Ya sen bu ülkede Sağlık Bakanısın. otuz milyon liralık ilaç sınır dışına çıkartılırken yakalandı. Bu ülkede eczacılar Arap. Arap doktorlar var ve bunların her birinin S S K ile anlaşmaları var. Ve bu çeteler, kurdukları çeteler, ben bunu meclis kürsüsünden haykırdım. Sağlık Bakanı'na döndüm, dedim ki kurulan bu çeteler ortaya çıkmasın diye mi gizliyorsunuz bunları? Çok kolay bir yolu var. Bu çeteler kurdukları bu tezgahla ve düzenle S S K'dan aldıkları ilaçları reçete varmış gibi gösterip, hasta varmış gibi gösterip bu ilaçları alıp Suriye'ye kaçırıyorlar. Daha hangi dille söyleyeyim ben bunu Sağlık Bakanı'na? Ve yolda gösterdim. Bak dedim ey Sağlık Bakanı, o ilacı al, sınırdaki ilaçları al. Bu her ilacın üzerinde barkodu vardır. Bu barkodları okuttuğun zaman nereden çıkmış, hangi tarihte çıkmış, hangi üniteden çıkmış, nereye gidiyormuş, nereye e, paketlenmiş, kim alıcıymış, hepsi teker teker çıkar. Yap bunu kardeşim, şu suçluları yakala. Hiçbirisini yapmadı, benim işim değil dedi. Böylesine aymaz, böylesine ihmallerle dolu bir anlayışın sahibi bunlar.
Turhan Bey, çok teşekkür ediyorum bizi de bilgilendirdiğiniz için. Sağ olun. Kamuoyunun hassas olduğu meselelerden biri bu gerçekten. Şimdi bir de ortaya ajanlık e, ayağa çıkmış. Siz de dersiniz ki hiçbir araştırma yapmazsan, hiçbir şey sorgulamazsan buna benzer daha pek çok olayı yaşarız. Sağ olunuz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.